Merhaba arkadaşlar, ben Yakup. Yine bir GTA San Andreas videosuyla sizinle birlikteyim. Bu videomda size kırılabilen videolar hakkında bilgi vereceğim. Johnson Köprüsü'nü düşünüyorsunuz, yanıldınız. Başka bir köprü demişim. Kırılabilen bir tabela biliyorum. Orayı da ilk defa paylaşan olarak biliyorum. Paylaşıyorum gibi geldi. Aslında burayı bir görevde kırmamız gerek. Sweet'in görevlerinden biri. Testere sesinden kurtulalım. Bir Sprung diye bir gazoz şirketinin şarkı söyleyen bir tabelası var. İşte şu sol tarafta, ben ayarlayayım şunu. Gelim oraya, o zaman göstereceğim. Orada helmet istiyor. İşte orada aşağıda gördüğümüz tabela. İşte bu. Bunu bir aile, Grove Sokağı ailelerini toplamak için gittiğimiz Jefferson otelinden sonra bu otelinde polislerin baskını vardı hatırlarsanız. Polislerin baskınından sonra içeriden Sweet'i kurtardıktan sonra dışarı çıktık, helikoptere indirdikten sonra Sweet demişim, Big Smoke'la Ryder bizi kurtarıyor, oradan bir silahla sıkıyoruz. En sonunda oraya geliyor, polisi eziyor. Burada da bir helikopter oluyor. Helikopter böyle geliyor, bizim üstümüzdeki polisi paramparça ediyor. Sonra bu araba böyle, arabanın freni patladı diyor. Arabanın ön kaportası, bagajı, tüm kapıları açık bir halde şu yerden aşağı düşüyor. Ben size göstereyim. Evet, bakın, evet kırıldı. Görüyor musunuz? Johnson'ların oradaki kırılabilen köprüyü de, yani oyunun başında değilim. Diğer takım elbiseli halimi bilirsiniz ama ben size bunları göstermek için yeni bir oyuna başla dedim. İşte şurası. Burası değil, pardon. Biraz ilerideydi. İşte burası. Bakalım oyunun ilk başında hala kırılabiliyor mu? Bakın CJ işareti daha yeni çıktı biliyorsunuz. Aa vallahi. Vallahi hiç ulaşmak lazım. Neyse kaçtı. Gerizekalı. Elinde silah var, kaçılır mı? Neyse evet burası. Ben size şuraya da ateş edip kırılabiliyor mu bakalım. İşte kırıldı.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bir sonraki videomda tekrar birlikte oluruz.